Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak ve videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Sonuçlara geçmeden önce dünkü ankete bir bakalım. Ankette Kirli Sepeti'nin önde olduğunu görüyoruz. Hız kesmeden başlayacak olursak Altın Kafes reytingleri görüldüğü gibi dizi 1.77 total 0.53 AB 1.05 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre düşüşler yaşadığını görüyoruz. Zaten iyi oranlar elde edemiyordu. Bu haftada kötü oranlar elde etmiş. Bu oranlarla dizinin ömrü de pek uzun olmaz gibi görünüyor. Yargı reytingleri de görüldüğü gibi 5.64 total 5.97 AB 6.66 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Önceki haftaya göre büyük düşüşler yaşadığını görüyoruz. AB ve ABC1'de 7 bandının da altına düşmüş. Çok büyük düşüşler yaşamış. Dizideki bu düşüşlerin nedeni sizce neydi? Özellikle son haftalarda bence durağan bölümler vardı. Bu da etkilemiş görünüyor. Kirli Sepeti reytingleri de görüldüğü gibi dizi 5.86 reytingle totalde ikinci sırada. Diğer gruplarda 3.64 ve 5.39 reytingle dördüncü sırada yer alıyor. Önceki haftaya göre oranlarında artış yaşadığını görüyoruz. Özellikle total grubunda dizi iyi bir izleyici kitlesi yakaladı. ABC1'de de 5 bandına geçtiğini görüyoruz. Teşkilat reytingleri de görüldüğü gibi teşkilat total grubunda zirvede yer alıyor. 6.36 total 5.71 AB 5.69 reyting ise ABC1'de elde etmiş. Dizi önceki haftaya göre düşüşler yaşasa da total grubundaki yerini koruduğunu görüyoruz. MasterChef reytinglerde görüldüğü gibi MasterChef 4.56 total, diğer gruplarda 5.77 ve 5.81 reytinglerle ikinci sırada yer alıyor. Bu hafta genel olarak iyi oranlar elde edememişti ama kapanışı iyi yapmış. Emanet reytinglerde görüldüğü gibi Emanet dünkü oranlarına yakın seviyelerde 1.38 reytingde total grubunda 25. sırada yer alıyor. Dünkü oranlarla aynı seviyelerde bir kapanış yapmış dizi. Total genel bir reytinglere bakacak olursak teşkilat totaldeki yerini korurken Kirli Sepeti ise total grubunda ikinci sıraya yükseldi. Yargıda ise düşüş başladığını görüyoruz. Total grubunda 5.64 reytingle 3. sırada. Altın Kafes ise zaten alışık olduğumuz gibi düşük. AB grubunda ise yargı teşkilatla aradaki farkı düşürdüğünü görüyoruz. Yargıdan büyük düşüş geldi bu hafta. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.